Toplanın, toplanın Cuma'ya ceme gidelim. Sevelim herkesi, memnun edelim. Yusuf'um sizlerden budur dileğim. Hepimiz kardeşiz, kardeşiz dostlar. Belediye başkanımızın da dürüst, ilkeli bir insan olduğu görüşündeyim. Onun için kendisiyle de görüştüm. Mahallemin sorunlarının izahatını yaptım, eksikleri belirttim. Bu konuda kendisine teşekkür ettim.
Halkla buluşmanın amacı halkın dertlerini, sorunlarını dinlemek, halkın dertlerini, sorunlarını çözüm bulmak.
Adı güzel, kendi güzel.
Birçok belediye başkanına bu kadar rahat ulaşamıyoruz açıkçası. Burada ulaşabiliyoruz. Her türlü sorunlarımızı çok rahat bir şekilde iletebiliyoruz. Notlarımız alınıyor ve çözüldüğünü de görüyoruz.
Başkanı tebrik ederim. Çok da genç bir insan. Açık görüşlü, açık fikirli olması güzel, sevindirici.
Başkanımızın böyle bir çalışması Ataşehir halkı için bence çok iyi, çok önemli. Bütün müdürlerinin, başkan yardımcılarının başkanımızın nezaretinde bir arada olmaları, halkın sorunlarını dinlemesi özlediğimiz şeyler.
Hasrettik böyle bir görüşmeye ve etkinliğe. Sağ olsun başkanımız güzel yenilikler getirdi.